bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki, yüz sene önce tam bugün. General Trikopis beraberindeki yaklaşık on iki ila on beş bin sayısı tam olarak bilinmeyen askerle beraber otuz Ağustos gecesi Kızıltaş Vadisi'nden kaçmıştır. Fakat yolda dört grup halinde hareket eden bu kol değişik parçalara ayrılarak farklı yönlerde hareket etmiştir. En önden giden Rokas ve Gardikas'ın beraberindeki beş ve dokuzuncu tümen, e, parçaları bir şekilde General Frangu'ya ulaşmayı başarmıştır. Plastiras da aynı şekilde Banaz civarında General Frangu'ya katılır. Peki General Trikopis? General Trikopis çok meşakkatli bir yolculuk yapar. Mecburen ileriden gelen silah seslerini duyunca Kızıltaş Vadisi'nde ilerlemeyi göze alamayıp mecburen Murat Çayı Vadisi'ne dönüp Murat Dağları'na kendini vurur. Hatta otuz bir Ağustos akşamı bir tabur ileri sürer ve bu taburun keşfe gitmesini, eğer yol temizse beraberindeki yaklaşık beş bin kişiyle beraber oradan geçmeyi hedefler. Fakat gönderdiği keşif taburu geri gelmez. Onlar da takip ederler, aynı yoldan giderler ve gerçekten çok zor bir yolculuktan sonra şu anda tam yüzümün baktığı istikamette Karacahisar köyüne ulaşırlar. Tarih artık iki Eylül'ü göstermektedir. Karacahisar köyüne geldiklerinde bir gün önce General Frangu ile Türk birlikleri arasında çok şiddetli muharebeler yaşandığını bölgede ve sonunda Yunan birliklerinin çekildiğini, Türk kolordusunun ilerleyerek Uşak'a girdiğini öğrenir. Yani artık bu vadiyi takip ederek General Frangu'ya ulaşma ümidi ortadan kalkmıştır. Trikopis Karacahisar'dan biraz daha güneye iner ve şu anda bulunduğumuz bu vadiye gelir. Biz vadinin üzerinde şu anda daha sonra inşa edilen, yetmişlerde inşa edilen bir e, göletin bent yerinin üzerindeyiz. Hemen e, yüzümün bas, baktığı istikamette artık vadi büyük oranda suyla dolu, orada bir gölet var. Fakat gördüğünüz kısım bizim için çok kritik, çok önemli bir kısım. Çünkü General Trikopis'in ve beraberindeki dört bin altı yüz civarındaki Yunan askerinin teslim olduğu yer işte tam burası. Bunu belirlemek için çok uzun süre araştırmalar yapmamız gerekti. Çünkü çok farklı hatıratta ya da kayıtlarda çok farklı bilgiler yer alıyor. Genelkurmay'ın resmi kayıtlarında bile işin içinden <laughs> çıkılamadığı için hem altmış dokuzuncu alaydan e, Yüzbaşı Nihat Bey'in hem de beşinci Kafkas Tümeni'nden Yüzbaşı Kemal Bey'in ifadeleri, raporları birlikte ele alınmış. Sanki okuyucu kendisi karar versin diye. İşte biz bu noktada bir coğrafya bileşenini işin içine katmak durumunda kaldık ve bütün bu anlatımlardaki coğrafi ipuçlarını izleyerek hangisinin gerçek arazi yapısına uyumlu olduğunu test ettik. Ee, bir yargıya varmak elbette ki şu yanlıştır, bu doğrudur demek çok iddialı olabilir. Ancak şunu söyleyebiliriz ki beşinci Kafkas Tümeni'nden Yüzbaşı Kemal Bey'in, Kemal Çakın'ın ilk görüşmeleri yapması ve ardından Tugay Komutanı Ali Rıza Bey'in, Ali Rıza Benli'nin gelerek Trikopis'i teslim alması, Kemalettin Dadaylı Halit'e daha sonra da Kemalettin Sami Paşa'ya götürmesi daha gerçekçi, daha doğru, arazinin gerçeklerine uyan yapı. Şimdi olay şu şekilde gerçekleşiyor. Ee, General Trikopis'in hep bugüne kadarki varsayımlar bir tane beyaz bayraklı subay çıkarttığı ve bunun da hangisine gittiği e, tartışılıyor. Oysa General Trikopis aslında o gün teslim olmaya karar verdiğinde birden fazla sayıda subayı beyaz bayrakla yetkili bir Türk general aramaya çıkartıyor. Bunlardan bir tanesi e, Naci Çavuş'a rastlıyor bir süvari keşif koluna ve o da o subayı alarak doğrudan Dadaylı Halit Bey'in Göğem e, güneyindeki ordugahına getiriyor. Orada Dadaylı Halit Bey hemen e, gelip şu arkamızda gördüğünüz tepeden, yani bugün yaklaşık anıtın olduğu tepeden bir keşif yapıyorlar. Ve bu keşifte e, bu vadinin içerisinde, yani Kosur Vadisi'nde, diğer adıyla Kusura Vadisi'nde gerçekten çok sayıda Yunan askeri olduğunu görüyorlar. Ama daha önce sütten dilleri yanmış, başka birliklerin başına gelmiş. Yunanlar önce beyaz bayrak kaldırıyor. Ardından ortaya bizim askerler çıkınca ateş açıyorlar. En son mesela bu olayı biz Dumlupınar yakınlarında yine yaşamışız. Bunun üzerine birlikleri ve Ali Rıza Bey'i uyararak kesinlikle dikkat etmesini, dokuzuncu alayı da emniyet almaya göndererek diyor ki Ali Rıza Bey'e, alay tamamen emniyeti sağladıktan sonra teslim protokollerini yapmak için generalin yanına gidebilirsin. Nitekim dokuzuncu alay hemen vadinin batı, onuncu alayda doğu sırtlarına yayılmaya başlıyorlar. Birlikleri kuşatıyorlar. Hatta başlangıçta ufak bazı muharebeler de yaşanıyor. Çünkü Trikopis'in de bazı birliklerinin şu sırtlarda mevzilendiğini biliyoruz. Ee, akşam saatleri olurken artık e, Kemal Bey, Yüzbaşı Kemal Bey harekete geçiyor. Helalleşiyor dokuzuncu alaydaki mevzideki arkadaşlarıyla ve şu ileride gördüğünüz kavaklığa geliyor. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü yol boyu gelirken hava karardıktan sonra özellikle çok zorlu, sarp bir araziden, bir tepeden geçtiğini ve en son artık uzun bir yürüyüşten sonra Kayalık bir e, yükseklikten aşağıya vadiye doğru atladığında, indiğinde bir anda kendisini binlerce Yunan askerinin içinde bulduğunu anlatıyor. İşte aşağı yukarı aynı yolu kat ettik ve bahsettiği hemen ileride bir köprü var. Köprünün ayağında da bütün bu e, yapı boyunca, vadi boyunca görebileceğiniz bu şekildeki tek kayalık zemini bulduk. Tesadüf odur ki aynı zamanda diğer bazı belgelerde geçen Kosur Boğazı, yani Vadi Kosur Vadisi, ama Boğaz yaptığı yer tam orası. Vadinin en daraldığı ve sıklaştığı boğaz yaptığı yer. Şimdi burada altmış dokuzuncu alaydan Yüzbaşı Nihat Bey yalan mı söylüyor? Hayır, yalan söylemiyor. O da bir başka kendi karşısına çıkarılan e, beyaz bayraklı Yunan subayıyla aynı şekilde irtibat kurmuş. Yalnız Nihat Bey'in ifadesinde onun çok da doğru, sağlıklı olmadığını gösteren ince bir ipucu var. O da şu: Nihat Bey ifadesinde on iki bin asker sayısına vurgu yapıyor. on iki bin asker sayısı aslında sadece Trikopis değil, diğer kaçan birliklerle beraber Kızıltaş Vadisi'ne otuz Ağustos gecesi giren asker sayısı, teslim olan değil. Teslim olan sayısı dört bin altı yüz artı üç yüz kadar subay, beş bin tüfek, üç yüz makinalı tüfek, binlerce sandık mermi, bu tarz detayları veren rapor Yüzbaşı Kemal Çakın'ın, yani beşinci Kafkas Tümeni'nin raporu. Sonuçta Yüzbaşı Kemal Bey ilk teması kurduktan hemen sonra devreye Ali Rıza Bey giriyor, Binbaşı Ali Rıza Bey geliyor, Tugay Komutanı beşinci Kafkas Tümeni'nin ve e, orada son derece dostane davranıyor Trikopis'e. İlk başta gördüğünde gerçekten çok aç, perişan, bitmiş, eratından hiçbir farkı yok. E, hatta orada şöyle bir esprili olay da geçiyor. E, onun bu betinin benzinin solmuş halini görünce yanlarındaki peksimetten çıkartıp ikram ediyorlar ve diyorlar ki e, çekinmeden istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz kendi malınız gibi. Çünkü bunlar zaten sizin Bal Mahmut'tan aldığımız size ait gıda malzemesi. Yürüyüşe devam ederken mecburen iaşemizi sizin bıraktıklarınızdan sağladık deyince ortam biraz daha rahatlıyor. Ondan sonra teslim protokolü yapılıyor. Ee, orada tabii elbette Ali Rıza Bey e, gayet Türk subayına yakışacak şekilde ama hiçbir şekilde kendini bozmadan söylemesi gerekenleri de söyleyip utandırmak için e, yaptıklarını kendisine hatırlatmak için de söylenmesi gereken ne varsa bunları da söylüyor. Daha sonra çok geç saatlerde teslim protokolü tamamlandıktan sonra e, iki bölük refakatinde esirler önce Dadaylı Halit Bey'in Göğem'deki karargahına gönderiliyorlar. Diğer kalan esirlerin tasnifi içinde yine beşinci Kafkas Tümeni'nden bir tabur geliyor. Bu tasnife başlıyor çünkü çok zor bir iş ve aynı zamanda e, dereye attıkları Ali Rıza Bey'in, daha doğrusu Yüzbaşı Kemal Bey'in uyarısı üzerine dereye atarak e, kendilerini Silahlarından tecrit ettikleri düşünülürse o silahların da toplanması yine çok uzun bir zaman alacaktır. Nitekim üç Eylül sabahı geceyi Uşak'ta geçiren komutanlarımızın, yani Mareşal Mustafa Kemal Paşa'nın, Fevzi Paşa'nın ve İsmet Paşa'nın huzuruna çıkarılacaktır. Ama yolda tabii giderken Uşak'ta karargaha o kadar kolay olmayacaktır. Bütün yirmi altı Ağustos'tan beri Türk askerinin, komutanların, Sakallı Nurettin Paşa'nın, Kemalettin Sami Paşa'nın hepsinin rastladığı ne kadar Yunan mezalimi varsa elbette ki bunun bedelini yine Türk subayına yakışır bir şekilde o gururla, o vakarla mutlaka onlara yaşatacaklardır, ödeteceklerdir. Evet, şu anda bir Eylül akşamı geç saatlerde General Trikopis'in Binbaşı Ali Rıza Benli'ye, Ali Rıza Bey'e teslim olduğu Kusra Deresi'ndeki, Kosur Deresi'ndeki tam olarak doğru yerdeyiz. Hemen arkamda gördüğünüz bu ağaçlık alan ki o zaman da aynı şekilde kavaklık ağaçlık olarak, dere olarak adlandırılıyor. Hemen dere yatağı önümüzde, kavaklık ağaçlık alan ama arkada bunun bir kısmı artık göletin içinde kaldığı için ve yaklaşık beş bin kişinin bir arada toplu bulunduğu bir yeri gözünüzde canlandırın. Büyük ihtimalle kolun uzunluğu daha gerilere kadar gidiyordu. Şimdi şurada gördüğünüz kayalıkta Yüzbaşı Kemal Bey'in, Kemal Çakın'ın şu kayalık en son atlayarak bir anda kendisini Yunan askerlerinin içinde bulduğu kayalık. Şimdi bir yandan bu tarihi anın geçtiği tam mekanı e, sizlere izlettirelim ama bir yandan da bir iki ufak ezber bozalım. Mesela şöyle bir söylenti hep rastlarsınız sosyal medyada, özellikle sürekli çıkar. Ee, der ki General Trikopis'i kurtarmak için Mustafa Kemal Paşa göndermemiştir. Ee, durum aslında çok böyle değil. Yani Mustafa Kemal Paşa sayesinde idamdan kurtulmuş değildir. Çünkü General Trikopis zaten kolay kolay Yunanistan'da darbe yapıp iş başına gelen juntanın işte Hacı Anestis gibi, Theotokis gibi ya da Başbakan Gunaris gibi isimleri idam ederken hiç gözlerinin yaşına bakmadan kolay kolay dokunabileceği bir isim değildir. Dedesi onlara göre e, Türk-Yunan Savaşı'ndan sonra kahraman olmuş. E, yani Yunanistan'ın kuruluşunda etkin rol almış bir kahramandır. Babası keza yine aynı şekilde öyle. Yani kendi çapında General Trikopis aristokrat bir Yunan ailesinden gelmektedir. O yüzden o kadar kolay harcanabilecek bir figür değildir. Bir diğer önemli olay da şu. Bakın daha önce anlatmıştım hatırlarsanız.
yirmi dokuz Ağustos günü Albay Plastiras iki tane subayını göndererek General Trikopis'e daha Aslıhanlar Ovası'nda kapana kısılmadan önce der ki, Arpa Gediği'nde şu anda birliğim duruyor, orayı hala muhafaza ediyorum, tutuyorum ama bu çok zaman almayacak. Er ya da geç burada Türklerle kapışacağız. Ee, sizi buradan bir an evvel çıkaralım. Ve General Trikopis de buna başıma ne gelecekse askerlerimle beraber gelmeli diyerek reddeder ve e, Rokas'ın otuz Ağustos sabahı yaptığı gibi harp meydanından sıvışmayı reddeder. Asil bir asker davranışıyla orada askerleriyle beraber kalır. Plastiras da bunu gayet güzel bilmektedir, ona saygı duymaktadır. Yani diğer öfke duydukları, tepki duydukları işte Papulas gibi, Haczanestis gibi pek çok komutanın tersine Trikopis'in e, bir ayrıcalığı vardır davranışlar açısından. Netekim biliyorsunuz tarihi kazananlar yazar. Albay Plastiras kaybedenler arasında kazananlardandır. Çünkü İzmir'e ilk ulaşanlardan ve daha yoldayken neredeyse Gonatas'la beraber darbe yaparak yönetimi ele geçirenlerden olacak. Dolayısıyla Yunanistan'ın Küçük Asya macerasını A'dan Z'ye Plastiras dikte ettirerek yazdıracaktır. Şu anda Yunanistan'da bilinen resmi tarih anlatımı Albay Plastiras'ın eseridir. Ee, ve Albay Plastiras Büyük Taarruz ve sonrasında kaçak güreşen ve çok açık söylemek gerekirse aslında vatana ihanetten yargılanması gereken bir tek kişi varsa belki de bu Albay Plastiras'tır. Ama buna rağmen direksiyona geçip de bu resmi tarih anlatısını şekillendirdiği, yazdığı için bu onun eseridir ve bunun içerisine dikkat ederseniz Trikopis saygın bir figürdür. Hiçbir şekilde onu hırpalayan bir ifadeye rastlayamazsınız. Onların gözünde elinden geleni sonuna kadar yapan bir e, yenilgi kahramanıdır. O nedenle Trikopis eğer diğer komutanlarla beraber esir düşmeyip bir şekilde Yunanistan'a dönseydi o mahkemenin karşısına bile çıkacağını ben açıkçası tahmin etmiyorum. Evet, buradaki olan biten yaklaşık söylediğimiz gibi e, esir alınanlar dışında beş bin tüfek, üç yüz makinalı tüfek, on iki dağ topu, çok sayıda silah ve malzeme de Türk ordusunun envanterine kaydedilir. E, büyük ihtimalle onların burada olduğunu haber verdiklerinden şüphelenmeleri nedeniyle tabi buradaki güruh aynı zamanda Karacahisar gibi e, geride kalan bazı köyleri de yakmayı elbette ihmal etmemiştir. iki Eylül günü, daha doğrusu gecesi artık Yunan birinci ve ikinci Kolordusu'ndan az sayıda asker ancak Frangu'nun yanına ulaşabilmiştir. Geri kalanlar ya Aslıhanlar Ovası'nda otuz Ağustos Başkumandanlık Meydan Muharebesi'nde ya e, imha edilmiş ya da burada esir edilmiştir. iki Eylül bu şekilde biter. üç Eylül sabahı esir generaller Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna çıkacaklardır.